Üzücü olan ikinci noktaya değinirsem, üzücü ikinci nokta arkalarından konuşmuş gibi olmasın ama arkalarından direkt konuşacağım. Bütün takım bir tabak pilava sattı beni. Bir tabak pilava. Eğer ben İstanbul'da hepinizi pilav tokatı, pilav manyağı yapmazsam bana da Yasin demesinler. Acun abi arkasını döndü. Yasin'i destekleyenler dedi. El kaldırsın.
Yasin ve Ersin'e oynayanlar el kaldırsın.
Abi ben o kadar netim ki inan anlatamam size, o kadar netim ki.
Arda seninki var ya takım satmak, başka bir şey değil.
Oğlum bari sen yapma be. Bari sen yapma be. Hadi onları anlarım da.
Ama
Peki.
Ama ne? Gönlüm benimle beraber he?
Bir kap yemek için arkadaşını yalnız bırakan gönüllüler takımı.
Bari bir kişi el kaldıraydınız be. Bir kişi beklerdim be. Hadi bir kişi olmadı iki kişi el kaldıraydınız. Yok. Hepsi bir tabak pilava sattı beni. Sattılar da ne oldu? Pilav yediler. Ben ne oldum? Aç kaldım.